Herkese merhaba. Ruhuna dokunan gökyüzünün rehberliğine hoş geldiniz. Şöyle kulaklıklarımı da takayım. Sesim iyi gelsin. Evet, 27 Ekim 2 Kasım haftasının gökyüzü analizleriyle birlikteyiz. Bakalım bu hafta bizi neler bekliyor. Geçen hafta bir video çekmiştim. Tabii ki bu çektiğim video 4K özelliğinde çekilmiş. O yüzden böyle birkaç gün yükleme süresinden sonra iptal oldu. Tabii hafta ortasına da geldiğim için tekrar bir yükleme yapamadım. Bakalım bu hafta yeniden bir deneme yapacağım. İnşallah sorun yaşamayız. Şimdi 27 Ekim haftasında aslında bizi hem iletişimsel anlamda hem de ilişkiler anlamında özel bir dönem bekliyor. Bu hafta ayın Oğlak Burcu'nda olan konumuyla başlıyoruz. Tabii ki Oğlak Burcu dediğimizde sorumluluk bilinci ve hedefe odaklanma geliyor. Zihinsel ve duygusal anlamda oldukça derin de dönüşüm yaşayacağız. Çünkü Merkür Yay burcuna geçiyor. Söylediklerimizi, düşündüklerimizi tartmadan ortalığa dökme eğiliminde olabiliriz. Özellikle bu hafta. Venüs'ün Şiron'la bir karşıtlığı var 29 Ekim ve 1 Kasım arasında. Bu tabii ki ilişkisel ve maddi konularla ilgili bizi bazı krizlerin beklediğini de gösteriyor. Hafta ortasında Mars'ın Jüpiter ve Satürn'e yaptığı destekleyici bir açı var. Bu da hem derin hem de mantıklı bağlar kuracağımızı, aslında bu karşıtlık enerjisiyle, kare enerjisiyle uzun vadeli planlar içinde hayatımızı dönüştürebileceğimizi gösteriyor. Hafta sonuna doğru Ay Balık burcuna geçiyor. Duygusal olarak hassasiyet artıyor biliyorsunuz. Hem Satürn o tarafta Balık burcunda olduğu için sezgilerimiz yoğunlaşabilir, rüyalarımız artabilir. İçe dönük bir yumuşama yaşayabiliriz. Özellikle sevgi alışverişindeki adaletsizlikler ön plana çıkacak. Hissettiklerimizle alakalı duygusal bir yüzleşme fırsatı veriyor bu hafta bize. Tabii ki samimi bir şekilde şefkat sınırlarında bunları yaşayabilirsek bu etkiyi yapıcıya çevirmek mümkün. Hafta sonunda ise Ay Koç burcuna geçiyor. Daha hareketli, daha cesaretli bir hafta kapanışı ve daha sonraki haftaya açılış olacak. Bunu da zaten bir sonraki hafta anlatıyor olacağız. Evet, bakalım şimdi burçların enerjisinde neler var ve bizleri neler bekliyor. Şimdi Koç burcunun enerjisinde yeniden bir yapılanma var. Çünkü hem hafta sonunda ayın Koç burcuna geçmesi hem de Venüs'ün karşıt burcunda olması ve Şiron'la bir karşıtlık açı yapması. Bu arada Jüpiter'in karesi Şiron'a da devam ediyor. Buna Venüs eşlik edecek.
Bu hafta özellikle koçların kalbinde iyileşmemiş yaralar varsa bunlar açığa çıkabilir. Tabii ki bu bir kriz gibi görünse de aslında çok güçlü bir şifa enerjisi taşıyor. 1 Kasım gibi 29 Ekim ve 1 Kasım arasında ilişkisel bir gündeminiz var sevgili koçlar. Bekar koçlar ise neden yalnızım sorgusunu hayatında sıklıkla yapıyor olacak. İş ve kariyer alanına geldiğimizde ise Mars, Satürn ve Mars-Jüpiter açıları özellikle uzun süredir çözmeye çalıştığın bazı işler varsa bununla ilgili sağlam ve kalıcı bir şekilde iş hayatında bazı şeyleri sonuçlandırabilirsin. Bu noktada kariyer alanında seni ödül alma dönemi bekliyor. Dürtüsel değil stratejiyle hareket etmeni tavsiye ederim. Enerjini doğru yerde kullanman senin açından daha hayırlı olacak sevgili koç. Boğa burcuna geldiğimizde ise Boğa burcunun enerjisinde özellikle dolunaya da gidiyoruz. Bir sonraki hafta 5 Kasım'da Boğa ve Akrep'te çok güçlü bir dolunay olacak. Dolayısıyla enerji aslında Boğa burcunun tam üzerinde. Mars'ın tam karşıt burcunda olması, Güneş'in Akrep burcuna geçmesi seni bazı şeyleri yüzleşmeyle zorlayabilir. Merkür'ün Yay burcuna geçmesi ile ise de bazı maddi ve duygusal paylaşımlar senin gündeminde olacak sevgili Boğa. İlişkilerde gergin ve dönüşüm temaları aktif. Karşında bazı burçlar ve gezegenler olduğu için duygusal manipülasyon senin hayatında ön planda. Kıskançlık yönlerinle yüzleşebilirsin. Ancak bu sana daha böyle samimi bir ilişki içerisine girme fırsatı da sağlayabilir. Bekar boğalar için ise tutkulu bir ilişki kapıda diyorum. Finansal alanda ise Merkür'ün 8. evde olması, yani aslında tam anlamıyla karşı tarafta olması diyelim. Yatırım, borç, bir şeyleri yeniden yapılandırma, miras konularının paylaşımlı gelirlerin gündeme gelmesini söz konusu diyor sevgili boğalar. Bu hafta imzalanacak sözleşmeler, yapılacak maddi anlaşmalar ise uzun vadeli sonuçlar doğurabilir. Zaten 10 Kasım'da Merkür hem Yay burcunda hem Akrep burcunda geriliyor olacak. Dolayısıyla 10 Kasım'a kadar bu noktada işlerini halletmeni tavsiye ederim. Kontrolü elden bırakma. Bazen akışına güvenmek en güçlü duruştur sevgili boğa. İkizler burcuna geldiğimizde ise 29 Ekim'de hem yönetici gezegeni burç değiştiriyor hem de karşıt enerjiye geçiyor. Burada iletişimde yeni bir sayfa açılıyor sevgili ikizlerin hayatında. Karşındaki insanları daha rahat anlayabileceğin, kendilerini daha rahat anlatabilecekleri bir zaman dilimine, bir zihin açıklığına ulaşıyorsun. Biraz zihnin dağınık fakat burada odaklanabilirsen sana evrenin ya da ilişkinde, arkadaşlığında, iş hayatında insanların neler anlatmaya çalıştığını çok daha iyi anlayabilirsin.
Venüs-Chiron karşıtlığı eski bir dost, eski bir sevgili ya da ilişki travmasını yeniden gündeme getirebilir. Onu bastırmak yerine tekrar duygularını ifade etmeli ve onlara alan açmalısın. Özellikle partnerle beraber yapılacak uzun vadeli planlar da bu hafta gündeminde. İş ve kariyer alanına geldiğimizde ise detaylar seni çok fazla yoracak bu hafta. İşbirliği, danışmanlık, satış ve pazarlama gibi alanlarda başarı yakalayabilirsin. Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle özellikle projelerde, ortaklı işlerde ya da sözleşmelerde, anlaşmalarda seni şanslı bir dönem bekliyor. Bilgiyi paylaşmaktan korkma, kendini anlatmaktan korkma. Bu hafta anlaşılır olduğun hafta sevgili ikizler. Yengeç burcuna geldiğimizde ise Yengeç burcunu destekleyen enerjilerden birisi Akrep'tir. Güneşin Akrep'e geçmesi, Mars'ın Akrep burcunda olması Yengeç burcunu daha daha da derinleştiriyor. Özellikle kendi hayatıyla ilgili, duygusal alanları ile ilgili. Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle iş ve kariyer anlamında da hareketli zamanlara geçtiğini gösteriyor. Bu hafta aşk ilişkileri yoğun, bir tarafın bağlanmak ihtiyacı hissederken bir tarafın geçmişten getirdiğin bazı yaraları, bazı konuları gündeme getirebilir. Tekrar su yüzüne çıkabilir geçmişteki korkuların. Eğer bu dönemde ilişkin varsa bunu kendini şifalandırmak için kullan. Bekar yengeçler için ise hayatına böyle krizle girecek bir kişiden bahsediyor. Kariyer alanında ise yeni görevler, yeni projeler ve yeni sorumluluklar seni bekliyor. Özellikle sağlık rutinlerini ihmal etmemelisin. Sağlık ve iş arkadaşlarının sağlığıyla da ilgilenmek zorunda kalabilirsin. Toparlanmak için bu noktada harika bir zaman. Sağlık konusunda bu hafta dikkat diyorum. Kendini hislerinle değil eylemlerinle ifade edebileceğin bir hafta sevgili yengeç. Her durumda güçleniyorsun, öyle bir hafta. Aslan Burcu'na geldiğimizde ise Aslan Burcu'nu tetikleyen enerjiler aktif. Çünkü Mars'ın Akrep Burcu'nda ve Güneş'in Akrep Burcu'nda olması aslanları belirli kararlar almaya itiyor. Aynı zamanda içsel anlamda doğru noktada mıyım, doğru yerde miyim diye sorguladıkları bir zaman diliminde. Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle sevgili aslanların aşk hayatındaki o tutkulu hislerini aktarabildikleri, duygularını paylaşabildikleri, belki partnerle birlikte yalnız kaçamaklar yapabildikleri bir zaman dilimi diyebiliriz. Bu hafta Merkür'ün de desteğiyle bekar aslanlar için flörtleşmeler, mesajlaşmalar, yeni tanışmalar dikkat çekiyor. Ancak duygusal dürüstlük çok önemli olacak sevgili aslanların hayatında.
İş ve kariyer alanına geldiğimizde ise sahnede aslan burçları var fakat iş hayatı ile ilgili şöyle maddi konulara çok dikkat etmen gereken bir zaman dilimindesin. Sadece bu hafta değil, elinde olanı korumakla ilgili planlar, tekrar cüzdanını gözden geçirmen, belki uzun vadeli yatırımlara girmemen senin için daha olumlu diye düşünüyorum. Her şeyi ifade etmekten korkmamalısın fakat ego ve benim bildiğim, benim istediğim, benim düşüncelerim diye hareket edersen bu noktada biraz yaralanabilirsin sevgili Aslan. Başak Burcu'na geldiğimizde ise bu hafta Merkür'ün Yay burcuna, biliyorsunuz Başak'ın da yöneticisi Merkür olduğu için bu hafta Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle sevgili Başakların da zihinsel alanı güçleniyor. Özellikle aile alanındaki görüşmeler, konuşmalar, aile ile ilgili, içsel dünyaları ile ilgili bazı konular hız kazanabilir. Mars'ın Akrep'teki desteğiyle iletişim konuları da ön planda sevgili Başakların. Bir ikna etmen gereken bir durum, bir görüşme, imzalatman gereken herhangi bir şey varsa, karşındakini ikna etmen gereken bir durum varsa stratejik ve gözlemci bir tavır sergilemelisin. Biraz konuşmaları içe döndürmekte fayda var sevgili Başak. Aşk ve ilişkiler alanına geldiğimizde ise sözlerinle can yakabilirsin. Özellikle geçmişte yaşadığın şeylerle ilgili hesaplaşma ihtiyacın ön plana çıkacak ama bir ilişki içindeysen birlikte yaşam, birlikte alan, beraber geçirdiğiniz vakite saygı duyarak duygularını ifade etmen senin yararına olacaktır. Bekar Başaklar için ise aileyle birlikte ya da yaşadığı alan ve ortamda birisiyle tanışması ve ilişkiye başlaması mümkün sevgili Başakların. İş ve kariyer alanına geldiğimizde ise gayrimenkul, alım, satım, ev, ondan sonra bir sözleşme, iş arkadaşlarınla iletişimle beraber yürütmekte olduğun bir konu. Buralarda sabırlı olmanda fayda var. Detayları, yani iş hayatıyla kariyer alanında bakman gereken şey büyük resim. Detaylar tabii ki senin hayatında çok önemli ama burada büyük resme odaklanman ve nerede olduğunu tam anlamıyla belirtmen senin için daha hayırlı bu hafta. Bazen sessizlik de şifadır sevgili Başak. Terazi burcuna geldiğimizde ise <coughs> pardon. Terazi burcuna geldiğimizde ise Özellikle Güneş'in Akrep Burcu'na geçişiyle maddi konular sevgili terazilerin gündeminde. Mars da orada böyle para harcama ihtiyacı, bir şeyleri dönüştürme ihtiyacı çok aktif de sevgili terazilerde. Ve öz değer konuları da ön planda. Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle birlikte zihinsel anlamda daha aktif ve daha net düşünmeye başlıyorsunuz. Kendinizi daha dışa dönük, projelerde daha aktif görebilirsiniz. 29 Ekim ve 1 Kasım arasındaki Venüs'ün Şiron'la karşıtlığı ilişkilerde bastırılmış bazı şeylerin gün yüzüne çıktığını gösteriyor. Özellikle karşınızdaki insanın hayatında neredesiniz ya da ona hissettirdiğiniz bazı şeylerle ilgili geri bildirimler alabilirsiniz. Burada açık iletişim çok önemli. Bu farkındalıkla yeni bir sayfa açabilirsin ya da ilişkini şifalandırabilirsin sevgili terazi. Parasal konularda da önemli. Venüs ve Şiron karşıtlığı maddi açıdan da yara almayı da anlatır ya da yara almış bir kısmı şifalandırmayı da anlatır. Bu yüzden yeni kazançlarla ilgili düşünmek için harika bir zaman. Mars seni daha kararlı yapabilir parayla ilgili konularda ama biraz zamana yaymalı ve acele etmemelisin. Uzun vadeli gelirler ön planda bu dönemde. Özellikle değerini başkalarından duymak ya da başkalarıyla kendi hayatının planını, programını yapmak yerine yalnız başına ilerlemeni tavsiye ediyorum. Bireysel alanlarda, yani ilişkinin içerisinde bencil ol demiyorum. Fakat seni ilgilendiren konularda kararları tek başına almalısın sevgili terazi. Akrep Burcu'na geldiğimizde ise zaten Güneş'in Akrep Burcu'na geçmesiyle ve Mars'ın da orada olması senin cazibeni, çekiciliğini, dışarıdan görünürlüğünü gittikçe artırıyor. Hayatında radikal kararlar alma ve hayatını yön verme konusunda çok isteklisin özellikle. Bu hafta krizleri fırsata çevirebilirsin. Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle parasal anlamda, finansal konularda bazı gelişmeler seni bekliyor olacak. Aşk ve ilişkiler anlamında ise biraz duygularının farkında olman, tutkularını çok yoğun yaşamadan karşı taraflı iletişim dilini kullanarak ifade etmen ilişkilerini daha sağlıklı noktaya taşıyacaktır. Bu noktada Mars'ın orada olması hem fiziksel anlamda hem duygusal anlamda beklentilerinin de yüksek olduğunu gösteriyor. Ve gölge yönlerine de yüzleşebilirsin sevgili Akrep. İş ve kariyer anlamında ise terfi bekliyor sevgili akrepleri. Çünkü bir liderlik, kendini bir öne çıkarma, daha görünür olma konuları aktif. Bu noktada güçlü adımlar atabilirsin fakat riskleri de hesaplamayı unutmamalısın. Gücünü baskı kurmak için değil, etrafını değiştirmek, dönüştürmek için kullanırsan vazgeçilmez bir lider olursun sevgili akrep. Yay burcuna geldiğimizde ise sevgili yaylar, Merkür bu hafta sizin burcunuzda. Merkür yayda düşük konumdadır.
Enerjisi biraz şöyle ifade edeyim. Merkür'ün Yay burcundaki enerjisi düşünmeden konuşmaya açar, düşünmeden hareket etmeye açar. Birden niyetlerinizi, birden fikirlerinizi uygulama ihtiyacı hissedebilirsiniz. Sevgili Yay burçlarında ise biraz enerji dönük olsa da 29 Ekim itibariyle iletişim yetenekleri artıyor ve fikirlerinizle ön plana çıkıyorsunuz. Bu dönem düşüncelerinizi dürüstlükle açıklamak için tam zamanı, fakat hani patavatsızca değil, biraz düşünceli bir şekilde anlatırsanız harika zamanlar sizi bekliyor. Bekar yaylar için de sürpriz flörtler gündemde. Aşk hayatında ise sevgiliyle birlikte seyahat etmek ya da felsefe, daha çok konuşup daha çok bir şeyler paylaştığınızı hissedebilirsiniz özellikle bu hafta. İş ve kariyer alanında ise iş görüşmeleri, yazılı sözlü sınavlar için aranan kişisiniz bu hafta. Başkalarına destek verme noktasında, onay verme noktasında aranan kişi bu hafta sevgili yaylar olacak. Projeler, eğitimler, özellikle duyguları ya da düşünceleri ya da projeleri dışarıya nasıl aktarmakla ilgili söz sahibi olacaksınız sevgili yaylar. Bu hafta söylediklerinin ne kadarı gerçek, ne kadarının savunma mekanizması olduğunu fark etmeni tavsiye ediyorum sevgili yay. Oğlak Burcu'na geldiğimizde ise bu hafta hem ayın Oğlak Burcu'nda olması, hem Mars'ın Akrep Burcu'nda olması, hem Merkür'ün 12. evine girmesiyle bilinçaltı çok ön plana çıkıyor sevgili Oğlaklarda. Rüyalar, sezgiler, içsel arayışlar ön plana çıkabilir. Duygularını kolay kolay dile getirmeyebilirsin Merkür'ün 12. evinde olmasıyla. Fakat rüyalar ve içsel sesin, iç sesin sana bazı şeylerle ilgili rehberlik edecek. Ondan kaçmak yerine dinlemeyi tercih edebilirsin. İş ve kariyer alanına baktığımızda ise perde arkasında yürüttüğün, çok fazla bakmadığın hayatında belki de hani böyle farklı alanlarda ya şu da şu da dursun sonra dönüp bakarım dediğin konular ön plana çıkacak. Kendi kendine çalıştığın, birlikte çalıştığın değil de yalnız başına yürüttüğün konular senin önüne çıkacak. Fakat görünür olmak için biraz daha beklemelisin sevgili Oğlak. Eğer sezgilerini de iş hayatına dahil edebilirsen harika bir dönem seni bekliyor. Sessizlik senin için bir dönüşüm alanı, ona yer açmalısın. Sevgili Kova burcuna geldiğimizde ise Mars'ın ve Güneş'in Akrep burcunda olmasıyla kariyer alanı sevgili kovaların gündeminde, sosyal çevresinde çok fazla dikkat çekiyor sevgili kovalar. Merkür'ün de Yay burcuyla arkadaşlarından, grup içinde bulunduğu ortamlardan, ekip çalışmalarından ve topluluklardan fayda sağladığınız bir döneme giriyorsunuz. Size yarıyor.
İlişkiler içerisinde de bireysel alanınızı korumak istediğiniz bir dönem. Hem özgürlük ihtiyacı hem bağlanma ihtiyacınız ön plana çıkacak. Bunu dengelemek zorunda kalabilirsiniz. Bu hafta bekar sevgili kova burçları için ise bir arkadaşlık bir flörte dönüşebilir. Ya da partnerinle beraber ilişkisi olan sevgili kovalar için partnerinle beraber <laughs> geleceğe yön verdiğiniz bir hafta diyebiliriz. Kariyer alanına baktığımızda ise bir hedefin gerçekleşiyor. Ve bu noktada bunu kutluyorsun. Yani beklediğiniz, hedeflediğiniz, planladığınız bir şeyi bu hafta sonuçlandırıyorsunuz ve yeni yollara yelken açıyorsunuz sevgili kovalar. Kendi yolunu çizmeye başlarken o yolda da gitmeyi öğreniyorsun sevgili kova diyelim bu hafta. Balık burcuna geldiğimizde ise Balık burcunda su elementinde büyük bir üçgen gerçekleşecek. Dediğim gibi Mars'ın Satürn ve Jüpiter'le olan açısı Balık burcunu çok ciddi anlamda destekliyor. Özellikle hisleri çok aktif olduğu için onunla yol almak isteyecek sevgili balıklar. Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle kariyer alanında çok fazla görünürlük kazanacaksın. Konuşmaların, fikirlerin, belki kararların senin için etkili olacak ve etrafına da büyük bir etki bırakacaksın kariyer hayatında. İş ve aşk ve ilişkilere geldiğimizde ise iletişim biraz sınır çizmekle devam ediyor olacak. Partnerlerin ihtiyacı ya da senin ihtiyaçların arasında keskin bir sınır çizme ihtiyacı hissedebilirsin ya da denge kurma ihtiyacı hissedebilirsin. Hafta sonuna doğru da kendini daha net ifade ettiğini ve bir anlaşmaya vardığını görebilirsin. Hafta biraz krizli başlasa da sevgili iki ilişkisi olan balıkların hafta sonuna doğru durulduğunu görebiliriz. Bu bir son değil bu arada. Sınır çizmekten korkmamalısın. Özellikle yaratıcı projelere imza atman için kariyer alanında dediğim gibi sahne senin, bu noktada sezgilerine, düşüncelerine ve hislerine kulak vererek ilerlersen sana yön gösteriyor olacak bu hafta sevgili balık. Evet, bu hafta gökyüzünde hem derinlik hem farkındalık var. Mars'ın Akrep Burcu'nun olması tutkuları ve krizleri dönüştürme fırsatı verirken Merkür Yay burcuna geçerek zihinsel anlamda ufkumuzu genişletiyor. Bu hafta Ay Oğlak Burcu'nda, Kova ve Balık Burcu'nda devam edecek. Hafta sorumlulukla başlarken özgürlük ve sezgiler arasında dengede kalmamızı söyleyecek. Dolayısıyla ilişkilerde şifa, kariyerde kararlılık ve ruhsal alanda da farkındalık zamanı. Sevgili ruhuna dokunan gökyüzünün rehberliğiyle bu haftanın yorumu da bu şekilde. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere diyorum.
Farkındalık dolu, sevgiyle geçirdiğiniz bir hafta olsun. <laughs> Hoşçakalın.